Merhaba arkadaşlar, E N S yayınları soru bankamızı çözmeye devam ediyoruz. Gazların ve akışkanların basıncının son testinde beraberiz. Sayfa kırk yedi kırk sekiz çözüyoruz E N S yayınlarında. Birinci sorumuzla başlayalım. Şekilde deniz seviyesinde açık hava basıncını ölçmek için kullanılan barometre verilmiş. Bu işlemlerden hangileri yapılırsa, tek başına yapılırsa H seviyesi değişebilir diye soruyor. Barometreyi deniz seviyesinden yükseklere çıkarmak, deniz seviyesinden yukarılara doğru çıkıldıkça açık hava basıncı ne olacak arkadaşlar? Değişecek. Dolayısıyla açık hava basıncı değiştiği için barometremizin H yüksekliği de değişir. Barometrede kullanılan sıvıyı değiştirmek. Sıvıyı değiştirdiğimizde H D G sıvı basıncıydı biliyorsunuz arkadaşlar. Öz kütle değiştiği zaman H yüksekliğimize ne olacak? Değişmiş olacak. Barometreyi deniz seviyesinden yükseklik değiştirilmeyecek şekilde yerçekimi ivmesinin farklı olduğu bir bölgeye götürürsek ne olur? E, yerçekimi ivmesi açık hava basıncını da etkileyecek, sıvının basıncını da etkileyecek. Dolayısıyla ikisi de eşit bir şekilde etkilendiğinden dolayı değişmez arkadaşlar. Yani doğru cevabımız bir ve iki olan D seçeneğidir diyoruz. Şu şıkları eledik. İkinci sorumuzla devam edelim. İçi gaz dolu, ağzı kapalı cam kavanozun K L M noktalarındaki gaz basınçları P K, P L, P M'dir. Bunlar arasındaki ilişki nedir? Kapalı kaplardaki gazlarda arkadaşlar tüm yüzeylerdeki basınç birbirlerine eşittir. Yani K, L, M basınçları birbirlerine eşit olmaktadır. Üçüncü sorumuz Bernoulli ilkesi. Bernoulli prensibi akışkanların kesitinin daraldığı yerde, arttığı yerde daha yavaş aktığını ortaya koymuştur. Yani Bernoulli ilkesi şöyle bir şey arkadaşlar. Kesit daraldıkça hızımız artıyor. Hız artar. Bunu unutmayalım. Kesit daraldıkça hız artar. O zaman bu prensibe göre hangileri doğru olabilir? Nehir hızlı akıyorsa, kenarları kazılarak genişliği artırılırsa daha yavaş akar. Doğru. Hortumu neden genişlettik olduk? Genişletmiş olduk arkadaşlar. Genişlettikçe hız akışı azalacak. Hortumun ucunu sıkarsak daha uzağa gider. Hız arttığına göre daha uzağa gider. Bir şehir merkezindeki dar sokaklarda geniş sokaklara göre daha hızlı mı rüzgar eser? Evet. Dolayısıyla E seçeneğimiz doğrudur. Hız kesit alanıyla e, ters orantılı diyoruz. Kesit alanı azaldıkça hızımız artıyor. Dördüncü sorumuz, şekilde musluktan akan su verilmiş. Suyun altına doğru kesitin inceldiği görülmekte. Buna göre verilenlerden hangileri bu durumun sebebi olarak gösterilir? Bakın doğruluğunu sormuyor öncüllerin. Bu durumun sebebini, yani aşağıya doğru gittikçe kesit alanının azalmasını soruyor. Akışkanın hızı artarsa kesit alanı küçülüyor. Evet bakın hız arttı aşağıya doğru indikçe, ki hız artarsa kesit alanımız ne oldu? Küçüldü. Doğru. Akışkanın basıncı azalırsa kesit alanı küçülür. Evet arkadaşlar, basıncın azaldığı yerde de kesit alanı küçülüyor.
Akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru akar, hareket eder. Evet, bu ifade doğru fakat bu e, incelmeyi açıklamıyor arkadaşlar. Yani cevabımız bir ve iki olan C seçeneği diyoruz. Beşinci sorumuz. Açık hava basıncının P sıfır olduğu ortamda X, Y, Z, X, Y gazları şekildeki gibi dengelenmiş. Nasıl dengelendi bu? Bakalım. Yukarıda bir açık hava basıncımız var. Civanın basıncı var. Bunu kim dengeliyor? X. O zaman şöyle diyebilir miyim? X'in basıncı P sıfır artı H civa basıncına eşit. Aynı zamanda X gazının basıncı artı civanın basıncı bu sefer Y gazı dengeliyor. Şöyle yazabilir miyiz? P Y eşittir P X artı H. O zaman P X P sıfırdan büyüktür. Doğru. P Y P sıfırdan büyüktür. Doğru. Peki P Y P X'ten büyük müdür? Evet. Bu da doğru diyoruz. Yani beşinci sorumuz E seçeneğiyle doğruluğunu bulmuş olduk. Altıncı soruya geçtik. Şekilde e, bardağa konulan gazoz, şekil ikide ise su dolu kabın tabanına bağlanan esnek balon verilmiş. Gazoz içindeki hava kabarcıkları öz kütleleri küçük olduğu için yükselir. Yükselirken kabarcıklar büyür ve patlar. Etrafa gaz saçılmasına sebep olur. Buna göre şekil ikide balonun bağlı olduğu ip kesildiğinde balonun su yüzeyine ulaşıncaya kadar hangileri gerçekleşir diyor. Arkadaşlar, esnek balon dışarıdaki basıncı içerideki basıncı eşitleyecek. Önce benim balonumun üzerinde çok büyük bir basınç olduğu için balonumun hacmi küçüktü. İp kesildiğinde balon yukarıya doğru çıkmak isteyecek. Yukarıya doğru çıktıkça benim balonumun hacmi ne olacak? Artacak. Doğru. İçindeki gazın basıncı değişmez. Hayır. Yukarılara doğru çıkıldıkça balonun üzerindeki basınç azaldığı için benim balonumun hacmi artacak, basıncı azalmış olacak. Yani değişmez ifadesi yanlış. Su seviyesi artar mı? Balon hacmi arttı. Hacim arttıkça suyun içerisinde kapladığı alan arttı. Dolayısıyla suyum daha yukarıya doğru çıkmış oldu. O da doğru. bir ve üçüncü öncüllerimiz doğru diyoruz. Yedinci soruyla devam edelim. Şekilde ağzı kapalı cam kavanoz, hava ve su ile dolu X, Y, Z noktalarındaki toplam basınçlarda P X, P Y ve P Z. X, Y ve Z aralarındaki ilişki nedir diye soruyor. Şimdi burada arkadaşlar X'imiz var, Y'miz var ve Z'miz var. Ne diyeceğiz burada? Şurada hava olduğuna göre şurası kapalı bir kap. Kapalı kaplardaki gaz basıncında her noktanın basıncı birbirine eşitti. Yani X noktası ile Y noktasının basınçları birbirine eşit olacak. Peki Z'nin üzerinde aynı zamanda su da mı var? O zaman Z'nin basıncı hem hava basıncı hem de suyun basıncından dolayı daha büyük olmuş oldu. Yani cevabımız C seçeneğidir diyoruz.
Sekizinci sorumuz. Şekilde yatay düzlemde duran bir düzenek var arkadaşlar. X, Y ve Z'nin basınçları arasındaki ilişkiyi soruyor. Ne diyeceğiz burada? X gazı Y ile dengelenmiş. Y de Z gazı ile dengelenmiş. Buradaki civa ağırlığından dolayı bir basınç oluşturuyor mu? Evet ama bu gazlara bir basınç oluşturmuyor, değil mi? Ne yapıyor? Kabın alt kısmını da bir basınç oluşturuyor. Dolayısıyla X, Y ve Z basınçları birbirlerine eşittir diyoruz. Dokuzuncu sorumuz gene akışkanlar basıncıyla alakalı. Derinliği sabit olan nehrin genişliği bazı bölgelerde değişmektedir. Ne diyorduk biz? Dar olan kısımlarda daha hızlı akmakta. Nehrin genişliği sırasıyla D üç, D iki, D bir. En dar olan yerde en hızlı akacak. Yani V bir, V iki ve V üç deriz akıntı hızına. Yani C seçeneğimiz doğrudur. Son soruya geldik arkadaşlar. Aşağıda tansiyon aleti, dağcı altimetresi ve dalgıç batimetresi verilmiş. Hangileri basınç ölçümü için kullanılır? Hepsi de arkadaşlar bunların basınç ölçümünde kullanılan aletlerdir. Dolayısıyla E seçeneği diyoruz. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.